Safer ayında okunacak dualar. Safer ayı hicri ayların ikincisidir. Hicri takvimde bazı ayların ve günlerin gerek içinde farz kılınan ibadetler, gerekse bir kutsi tarihin unvanı olmaları hasebiyle mukaddes olduğu biliniyor. Muhtelif nafile ibadetler için mümbit birer zemin teşkil ettiği sahih hadislerde beyan edilen Safer ayında yapılması tavsiye edilen dualar. Safer ayında yeryüzüne nazil olacak belalardan biiznillahü teala muhafaza olmak için ilk çarşamba gecesi sabah namazından evvel dört rekat nafile namaz kılıp birinci rekatta Fatiha'dan sonra on yedi Kevser suresi, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra beş İhlas-ı Şerif, üçüncüde Fatiha'dan sonra bir Felak suresi, dördüncüde bir Nas suresi okuyup selam verilip dua edilecektir. Safer ayı namazı ve duaları. Keza Safer ayının son çarşambasının gecesi veya gündüzü iki rekat namaz kılıp birinci ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir İhlas-ı Şerif okunacak. Namazdan sonra yedi defa istiğfar edip el kaldırıp on bir defa Salat-ı Münciye ve sonlarında üçüncü dua okunacaktır. Bu dualarda beni ve efradı ailemi ve bir cümle müminleri yer ve gök afatlarından ve cemi belalardan muhafaza buyur ya Rabbi diye dua edilecektir. Safer ayı duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike ve ala alihi ve barik ve sellim. Allahümme inni e'udu bike min şerri hâzel yevmi ve min kulli şiddetin ve belâin ve beliyetin illeti fihi ve yekûnu fi ilmike. Ya dehru, ya diyaru, ya keynanu, ya keynunu, ya evvelu, ya ebedu, ya mübdi'u, ya mu'idu, ya zel celali vel ikrami, ya zel arşil mecidi, ente tef'alu ma turidu. Allahümme ahrusni bi'aynikelleti la tenamu fi nefsi ve mali ve evladi ve dini ve dünyayelleti ibteleyteni bisuhbetihim bihurmetil ebrari vel ahyari birahmetike ya azizu ya gaffaru ya settaru birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme şedidül kuva ya şedidu ya azizu ya kerimu ya kebiru ya mütealu zellelte bi'izzetike cemi'a halkike ya muhsinu ya mücmilu ya mütefaddilu ya mun'imu ya mukrimu la ilahe illa ente. Allahümme ya latifu letafte bi halkike semavati vel erli ültuf binafi fedaike ve afina min belaike ve la havle ve la kuvvete illa bike birahmetike ya erhamer rahimine hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet, şimdi de Türkçe manası.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım kulun, peygamberin, Resulün Muhammed'e ve aline salatü selam eyle ve onları mübarek kıl. Allah'ım bugünün şerrinden, bugünde ve senin ilminde bulunan her türlü şiddet, bela ve musibetlerden sana sığınırım. Ya dehr, ya diyar, ya keynan, ya keynun, ya evvel, ya ebed, ya mübdi, ya mu'id, ya zel celal vel ikram. Ey şerefli arşın sahibi, sen istediğin her şeyi yaparsın. Allah'ım ebrar ve seçkin kulların hürmetine hiçbir zaman uyumayan gözünle beni kendileriyle beraber yaşamakla beni imtihan ettiğin malımı, evladımı, dinimi ve dünyamı koruyup kolla. Rahmetinle ey aziz, ey gaffar, ey kerim, ey settar, rahmetinle ey merhametlerin en merhametlisi. Allah'ım ey pek güçlü ve kuvvetli olan, ey şedid, ey aziz, ey kerim, ey kebir, ey müteal, izzetinle ve yüceliğinle bütün mahlukata boyun eğdirdin. Ya muhsin, ya mücmil, ya mütefeddil, ya münim, ya mükrim, senden başka ilah yoktur. Allah'ım ya Latif, semaları ve arzı yaratarak lütufta bulundun. Hakkımızda vereceğin hüküm ve takdirlerinde bize de lütufkar davran. Bize afiyet vererek belalardan salim kıl. Güç ve kuvvet ancak senin yardımınladır. Rahmetinle lütfeyle ey merhametlerin en merhametlisi. Allah bize yeter ve o ne güzel vekildir. Güç ve kuvvet ancak yüce ve azamet sahibi Allah'ın tevfiki iledir. Allah Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salatü selam eylesin. Son çarşamba gecesi veya gündüzü okunacak dua. Safer ayının son çarşambasının gecesi veya gündüzü iki rekat namaz kılıp birinci ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir İhlas-ı Şerif okunacak. Namazdan sonra yedi defa istiğfar edip el kaldırıp on bir defa Salat-ı Münciye ve sonlarında İnneke alâ külli şeyin kadir bu okunacak. Salat-ı Münciye ise şu şekilde: Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'led derecat ve tubelliğuna biha aksal gayet min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat. Allah'ım Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat eyle. Öyle bir salat ki o salat vesilesiyle bizi bütün korku ve afetlerden kurtar. Bütün ihtiyaçlarımızı gider. Bizi bütün günahlardan temizle. Bizi derecelerin en yücesine yükselt. Onun vesilesiyle bizi hayatta ve ölümden sonra bütün hayırların en son noktasına